İyi günler değerli izleyiciler. Yine birlikteyiz. Komik günler de yaşıyoruz. Yani çok tabii aslında ağlanacak halimize gülüyoruz falan ama ya bakın bir iktidarımız <laughs> anormal işler yapıyor. Dün yani çarşamba günü itibariyle Ankara'da saray soytarılarının böyle çok önemli, çok kritik, müthiş falan dedikleri bir ziyaret vardı. Kim? Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Şeyhi falan işte, yani aslında fiilen yöneten adam El Nahyan, adı çok uzun da ezbere söyleyemiyorum. İşte Ankara'ya geldi. Böyle bir törenler düzenlediler. Böyle baktığımız zaman üf be, bir adam kalkıyor, öbürü oturuyor, imzalanıyor. Tayyip Erdoğan'ın yüzü gülüyor. Şeyh böyle bakıyor, hani ben getiren imzalayacağım ama tuhaf bir şeydi böyle. Ve sonunda daha önceleri işte yine saray medyasının köpürttüğü, yani en az 10 milyar da ama işte 100 milyara kadar çıkabilir, şu olur bu olur falan dedikleri sonunda bir açıklama yapıldı. 10 milyar dolarlık yatırım anlaşması yapıldı ya da Birleşik Arap Emirlikleri'nin 10 milyar dolarlık yatırım yapma sözü verdiği söylendi. Şimdi onlara geleceğim. Hepsi gizli. Hepsi milletten kaçırılıyor, saklanıyor. Bakalım hepsini göreceğiz ne olacağını. Ancak şimdi burada iktidarın bir nasıl diyeyim, hani kelimeyi kullanınca iş açılmasın diye de <laughs> hakaret olmayan bir kelime ama hani çift taraflılık diyelim buna. Onun Türkçesi var ama iki taraflılık. Yani düne kadar çok ağır hakaretler ettikleri, en azından 15 Temmuz'u yaptığını ilan ettikleri ki eğer 15 Temmuz'u yapanlardan biri Amerika ile birlikte Birleşik Arap Emirlikleri ise demek ki 255 vatandaşımızın kanı ellerinde. Ama şimdi birdenbire çok tatlı oldular. Tabii bunu şöyle izah ediyorlar. Efendim yani burası bir çadır devleti değil. Yani öyle ama <laughs> ben hep çadır devleti diyorum. Onlar da öyle. Ben burası kabile devleti değil. Onun için işte biz dün böyle oluyoruz ama işte bugün çıkarlarımız doğrultusunda falan ama şimdi bakın çıkarlarımız falan dediğin zaman çok ayıp oluyor. Çünkü neden? Adamın parası var ve sen onun önünde el pençe divan durumundasın. Şimdi size bir dizi görüntü izletmek istiyorum. Sesli. Başta AKP Genel Başkanı olmak üzere ülkemizin başında oturan bir takım insanların Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili <clears throat> kısa bir süre önce kendi seslerinden beyanları. Bir izleyelim bakalım şimdi.
Yönetimiyle özellikle diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyükelçiyi geri çekme gibi bir adımımız olabilir.
15 Temmuz'un failini kendi ülkelerinde tutuyorlar. Ortakları da Birleşik Arap Emirlikleri. 15 Temmuz'u biz yapmadık. Onların talimatıyla oldu.
Bunların ister Suriye'de olsun, ister Irak'ta olsun bazı terörist grupları, teröristleri, PKK'yı, DAEŞ'i, YPG'yi desteklemelerin hiçbir kıymet harbiyesi yok. Bu Abu Dhabi'nin bunların hepsinin kayıtları tutuluyor. Yeri ve zamanı geldiğinde bunların hepsinin hesabı görülür.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin açıktan Filistin davasını satması işlemini, bu açık ihanetin Araplara, Filistin halkına, Müslümanlara karşı yapılmış olan açık bir ihanet olduğunu ifade etmek herhalde boynumuzun borcudur.
Ay çok güzel. Ya, görüyorsunuz değil mi? Bakın yani arada bir şeyi alacağım konuya devam ederken Savunma Bakanı'nı dinlediniz değil mi? Milli Savunma Bakanı'nı Hulusi Akar. YPG diyor. Şimdi uyandım ben. Hani Tayyip Erdoğan hepsini söylüyor söylüyor da PYD'ye gelince YPG diyor ya, YPG'ye. YPG ya, ben de diyorum ki bütün hepsini ben bizim okunuşla söylüyorsun da bu ne de meğer <laughs> İngilizce tabii bilen mecburen Genelkurmay Başkanlığı da yaptığı için Milli Savunma Bakanı YPG diyormuş herhalde, ondan kapmış. Sonuç olarak görüyorsunuz değil mi? Yani şimdi bunun ciddi devlet yönetimiyle alakası yok. Çünkü siz tek taraflı bir suçlamada bulunuyorsunuz. Daha sonra çıkarlarımız el verdiği için işbirliği yapıyoruz değil bakın. O zaman da yapılabilir. Birleşik Arap Emirlikleri nakit zenginliği olarak dünyanın en birinci ülkesi işte. Yani ufacık böyle bir iki tane şehir işte. Biri Dubai, biri Abu Dhabi. Hepsi o. Yani Birleşik Arap Emirlikleri dediğin aman aman bir yer değil işte. Körfez'de minnacık bir yer. Bütün dünyanın ticaretini yürüttüğü ve onun içinde bol nakit paranın da biriktiği, dağıldığı bir yer. Ha, orada artık para bol olduğu için ne yapacaklarını bilemiyorlar. İşte oteller yapıyorlar. Bütün musluklar altından oluyor. İşte ne bileyim bir şaraplar akıyor çeşmelerden, işte çikolatalar bilmem ne oluyor. İşte altından yapıyorlar teknelerin demire attıklarını falan. Yani çünkü ne yapacağız abi yani bu kadar parayı oradan kaynaklanıyor. Şimdi yani bu ülkeyle bir parasal ilişki olacaksa zaten olurdu. Ama sen bunca şey düşmanı, bak adam ne diyor mesela, Müslümanların öldürülmesini diyor. Bir de o tarafı da var işte. Öbür tarafta darbe diyor. Darbeyi yapan diyor. Bak mesela Süleyman Soylu'nun bir konuşması daha var. Onu da bir dinleyebilir miyiz?
Birleşik Arap Emirlikleri'nin bizim için önemi şudur. Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'u Amerika ile beraber failidir. Evet. Net. Biz bunu nasıl değerlendiriyoruz? İçişleri Bakanlığı olarak biz oradaki 15 Temmuz'un faillerinden bir tanesi olan Dahlan hakkında kırmızı kategori koyduk. Dahlan hakkında.
Ya palavraları görüyor musunuz? Bak kırmızı bülten demiyor. Kırmızı kategori. Yani biz onu... Yahu bir devlet böyle yönetilmez. Bu kadar çapsız adamların elinde devlet olduğu zaman işte senin doların olur 13 lira. İşte euron böyle olur, ekonomin batar, insanlar sokaklara dökülürler, üretimin azalır falan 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 hepsi olur. Şimdi gelelim anlaşmaya. Bakın burada çok büyük bir üçkağıt dönüyor. Ben size net söyleyeyim bunu. Hiç kimse palavra falan sıkmasın. Şimdi dün bütün televizyonlarda yayınlattırdıkları bir şey var biliyorsunuz. Yani saray soytarıları biliyorsunuz. Hani sahibi evet dediği zaman hemen canlı yayına geçiyorlar. Ya işte dün de çağırdılar. Dediler ki bunu canlı yayınlayacaksınız. Ben de bekliyorum. Diyorum ki ha bunu canlı yayınlandığına göre tören, çünkü şeyhle bizimki yan yana oturuyor. Buraya da iki başa da işte bir o geliyor, bir o gidiyor, bir o geliyor, o imzalanıyor falan filan. 10 tane adam gitti geldi, gitti geldi, imzalandı. Hani diyorsun ki bitiminde birileri diyecek efendim işte şu kadar anlaşma imzaladık. Sonradan anlıyoruz ki anlaşmaların hepsi dandik anlaşma. Ha. Bir anlaşma falan yok. Yani bunlar uluslararası şeylerde, yani bunu Burkina Faso'yla da yaparsın, Papua Yeni Gine'yle de yaparsın, Avustralya'yla da yaparsın, Amerika'yla da yaparsın. Yani karşılıklı mesela ne diyor? Çevre konusunda işbirliği ve bilmem ne anlaşması. Efendim işte limanların geliştirilmesi konusunda işbirliği ve karşılıklı bilgi verme anlaşması. Yok efendim merkez bankalarının zaman zaman birlikte çalışmaları ve işbirliği bilmem ne anlaşması. İşte iklim konusunda bilmem ne bilmem ne anlaşması. Yani normal vatandaşlar olarak bizlerin hiç içinden anlamayacağımız şeyler. Ha, burada önemli olan, şimdi geliyorum. Önemli olan şu, Dubai Holding diye bir şeyleri var. Yani ülke holding ya zaten. O holdingin yöneticisi var. Onun açıkladığına göre diyor ki Türkiye olarak biz, Dubai olarak biz Türkiye'de 10 milyar dolarlık yatırım yapma kararındayız. Hepsi bu. Fakat mesela şey yok, ayrıntı yok. Yani ne yapacaksın kardeşim? Mesela limanları mı alıyorsun? Bir liman anlaşması var. Bana göre en önemlisi varlık fonuyla yapılan anlaşma. Diyor ki varlık fonu içinde Dubai ile işte varlık fonu iyi ilişkiler, işte işbirliği ve işte ticari yapılabilirlikler anlaşması yapıyorlar. Bunun anlamı şu kardeşim. Şimdi anlaşmaları imzalıyorlar. Hiçbirimizin anlamayacağı anlaşmalar bunlar. Ama yarın öbür gün hiç kimseye sormadan, hani parlamento çöp gerçi ama hani oranın denetimine bile takılmayacak, yargıya sorulmayacak, kamuoyunun haberinin olup da sorgulamayacağı, merak edip de ya bu nedir demeyeceği şekilde bir sürü anlaşma yapılacak. Ben size söyleyeyim, varlık fonunda bir sürü şey var. Hiç haberimiz bile olmaz. Bir bakmışız Ziraat Bankası Dubai'nin olmuş. Vakıf Bankı Dubai'ye vermişler. Çünkü bunun hesabı falan sorulmayacak. Esas yapılan bu. Limanlar bakıvermişin gidivermiş elimizden. Bütün şey bakın tezgah bu. Bu arada da 10 milyarlık bir şey söylentisi var. Yani işte yatırım yapacağız. Bunun da amacı ne?
Ben size söyleyeyim, çok basit. İşte dolarda bir nispi düşüş oldu. İşte 13'lerde filanken bir 12'ye geldi. Şimdi bu sabah baktım ve 11.98 mi? Bir şey gördüm yani. Ama şu anda bilemiyorum yani çünkü her saniye değişiyor. Ha bunu düşürecek falan değil, bakın ben size söyleyeyim. Ha ancak 100 milyar dolarlık bir yatırım falan denirse ve bu da kalem kalem anlatılırsa, yani şu anda bakın ekonomiden anlayan herkes diyor ki arkadaş bu ne? Yani biz bunu anlamadık ki diyor. Bir şey olacağı falan yok. Şimdi gelelim herkesin çok merak ettiği bir konu daha var. İşte Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde, yani Dubai'de olduğu söyleniyor. Zaten o da öyle söylüyor. Şu anda hala orada mı, gitti mi ben de tam bilmiyorum. Ama bu saray soytarıları pek şey olmuşlardı, hoşlarına gitmişti bu. Efendim Sedat Peker çok korktu. Çünkü geri gelecek. İki ülke ilişkileri güzelleşiyor falan filan. Bakın ben size söyleyeyim. Tam tersine şu anda bu görüntü ne arkadaşlar, ona çözemedim ben de. Ha Sedat Peker'miş, ben de <laughs> gözler inanılır gibi değil. Tamam. Hayır, alıştığımız Sedat Peker değil işte. Sedat Peker deyince insanın aklına bu geliyor. Onlar. Şimdi bana göre Sedat Peker'in durumu çok daha sağlamlaştı. Neden? Çünkü burada ne Tayyip Erdoğan'ın ne şurekasının Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki şeyhe ya da herhangi bir yetkiliye bastırma güçleri yok. Yani parayı orası veriyor kardeşim. Sen şimdi ne diyeceksin? Ya bu parayı verirsin ama Sedat Peker'i de verecek. Aa, adam der git ulan işine. Öyle diyecek, bakın görün. Ve bu aynı zamanda Sedat Peker'i de bence koruma anlaşması. Çünkü yani öyle bir talep olsa zaten ortaya çıkar. Bu bizim saray soytarılarının şeyi, wishful thinking dedikleri var ya. Ha artık şimdi Sedat Peker de oğlum evladım kafanı çalıştır biraz. Burada güçlü olan taraf Türkiye değil. Türkiye para bekliyor. Türkiye yalvar yakar. Önünde el pençe divan. Düne kadar katil dedi, şerefsiz dedi, ahlaksız dedi, Müslümanları öldürüyor dedi. Benim darbe yapmaya kalktı dedi. Ne kadar burada FETÖ'cü varsa destekliyor dediği şeyhin önünde iki büklüm oldular. Yerlere kadar eğildiler. Atla bilmem nelerle karşıladılar. Rezil, kepaze bir durumdalar. Yani bunun üzerine kalkacak da diyecek ki ama Sedat Peker'e de verecek. Hadi lan der, git işine hadi. Neye vereceğim? Ve vermeyecek, göreceksin. Hatta belki de bir süre sonra bir bakacağız. Bir Sedat Peker oradan tekrar video yayınlarına başlamış. Ha, şu an itibariyle tam bilemiyorum ama yani tweetlerin hepsi son derece etkili. Ha, ayrıca yani kardeşim yani ille konuşmasına da gerek kalmadı. 3 tane tweet atıyor, ortalık zaten birbirine giriveriyor. Versenize cevap. Bak veremiyor Süleyman Soylu. Darbe gecesi dedikleri işte o bir gece vardı ya 15 Temmuz. O gece kaybolan silahlar deyince cevaben ne dedi biliyor musunuz? Ben İçişleri Bakanı değildim. Benim öyle bir talimatım olmadı. Yani ya kardeşim sen o sırada İçişleri Bakanı olmayabilirsin. Ama sen şu anda İçişleri Bakanısın ve onun en azından bilgisini vermek durumundasın. Kim verecek onu?
Öbür Gürcistan'a kaçıp da sonradan ha tamam bizimkiler kazandı deyip geri dönen adama mı soracağız? Ne yapayım yani? Ha ayrıca zaten ona da sormamız lazım falan. Ama bakın yani şu Birleşik Arap Emirlikleri şeyhinin buraya gelmesi Türkiye'deki iktidarın ne kadar zavallı duruma düştüğünü, ne kadar aciz içinde olduklarını çok net gösteriyor. Burada efendim büyük bir başarı, bakın gördünüz mü Birleşik Arap Emirlikleri sermayesini çektik falan yok. Bu bir özür. Adamlara hakaret ettiler, adamlara şerefsiz dediler, alçak dediler, katil dediler, yok kırmızı şeye aldık dediler. Şimdi adamın parasına muhtaçsa o da geliyor böyle gerine gerine oraya oturuyor ve çıkıp gidiyor. Türkiye'yi bu hale getirdiler. Türkiye'yi bu kadar muhtaç hale düşürdüler. Şimdi kalkmışlar efendim yok pahalılığı bahane edip de yok geçinemiyoruz deyip sokağa çıkanlar ayağınızı denk alın yoksa bir talimatla bir sokağa dökülürsek bunu yaparlar mı? Dün anlattım ayrıntılı, bugün söylemeyeceğim. Yaparlar kardeşim. Hiç gözünün yaşına bakmazlar. Bu konuda ne vicdani, ne ahlaki, ne siyasi hiçbir kaygıların olduğunu da zannetmiyorum. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Özellikle Sedat Peker'e için endişeye düşenlere diyorum ki içiniz rahat olsun. Hiçbir şey olmaz. Çünkü güçlü taraf Türkiye değil. Türkiye'nin bastıracağı bir şey yok. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.